Efendim, çoğumuzun bildiği gibi Haziran 2012 yılında resmi gazetede yayınlanan Diyarbakır'ın da içinde bulunduğu ve 6. bölgenin de kapsamında bulunduğu 3305 sayılı bir teşvik yasası resmi gazetede yayınlanmış ve uygulamaya başlamıştı. Evet, bu teşvik yasası gerçekten de belki son 50 yıldır en kapsamlı, özellikle bölgemizde en olumlu manada ilgilendiren ve etkileyen bir teşvik yasası oldu. Bu teşvik yasasının çıkmasıyla gerek yurt içinden olsun, gerek yurt dışındaki iş adamlarımız olsun, iş adamlarımızın yönünü bölgemize çevirmiş oldu. Bunun akabinde Diyarbakır'ımıza gelip dışarıdan ve buradaki iş adamlarımızla beraber yatırıma yönelik talepler oldu. Ama Diyarbakır'daki organize sanayi bölgesinin altyapısı buna müsait olmadığından dolayı bu istediğimiz gibi ilerleyemedi. Önceden yatırım yapmak üzere organize sanayi bölgesinde yer alıp fakat zamanla yatırıma geçilmeyen iş adamlarımızdan bunu bir muktesap hak gibi görüp bırakmak istemeyince tabii resmi formaliteler de başlamış oldu. Bundan dolayı biraz gecikmiş oldu. Mahkeme süreçleri oldu. Bildiğimiz gibi mahkemenin de kısa süre içerisinde neticelenmesi çok zor olduğunda bu biraz sürdü. Aynı zamanda ikinci organize sanayi bölgesi ikinci etap yeri 188 hektarlık bir yeni alan çalışması başladı. Ben şunu altını çizerek söylüyorum. Sayın Valimiz İzmir'den buraya tayin olduktan hemen sonra belki de bir yıl içerisinde bitebilecek işleri birkaç ay içerisinde sığdırıp hızlı bir çalışma temposuyla organize sanayi bölgesi yönetimiyle beraber hızlandırmasına rağmen şu anda 240 civarında talep olan iş adamlarımızdan ancak 123 tanesi değerlendirmeye alınabildi. Geri kalan 120 civarındaki iş adamının o talepleri henüz değerlendirmeye alınamadı. Onun için başlatılmış bir çözüm süreci içerisinde ekonomi bunun çok faydası oldu. Geç sermaye ürkek, insan iş adamları buraya gelmek istemiyorlardı. Hepimiz de her zaman bahsettiği gibi hep güven ve istikrar ortamının olmayışından bahsettik. Evet, doğrudur. Ama bununla beraber çözüm sürecinin başlamasıyla beraber ve bu teşviğin de çıkmasıyla beraber bölgede bir olumlu atmosfer oluştu. İş adamlarımız burada yatırıma başladılar. Fakat bu yatırım da bu bahsettiğimiz teşvikten tam faydalanabilmek için 2013 yılı sonuna kadar Başlatmış olduğu yatırımın %10'unu tamamlamış olması gerekiyor. Bunu tamamladığı takdirde o KDV iade hakkı, KDV istisna hakkı, vergi, gümrük vergisine muafiyet, sonra organize sanayi bölgesi kapsamı içerisindeki yerlerden 12 sene boyunca sigorta işçi ve işveren hissesinden faydalanma, stopaj faydalanması, sonra 2,5 milyona yakın faizsiz kredi desteği gibi, bedelsiz arsa tahsisi gibi avantajların tamamından faydalanabiliyorken %10 yatırımını gerçekleştiremeyen müteşebbislerimiz bunun tamamından faydalanamıyor.